Günaydın, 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 günaydın. Herkese Aydın Nazilli Salıpazarı Aydoğdu Mahallesi'nden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün dalyalar açtım arkadaşlar. Şöyle İzmir gülü, patates çiçeği de deniyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Her rengi var. Şeker pembesinden tutun, koyusuna, moruna, beyazına, lilasına. Artık zaman onun zamanı. Şöyle her şeyin bir vakti var. Yıldızların zamanı arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, şu arabalar var ya. Şöyle göstereyim. Burada Madagaskar yaseminlerimiz, kratonlarımız, şöyle mosteri deve tabanlarımız var. Şöyle ananas ağacımız var efendim. Şöyle geçeyim. Burada sakız sardunyamız var. Şöyle şeker pembesi var. Şöyle ebrulisi var. Burada normal sardunyalarımız var. 80 arkadaşlar. Şöyle kelebek cananlarımız, fırıldak cananlarımız var. Şöyle göstereyim efendim. Çok güzeller. Şunların tatlılığına, çok tatlılar arkadaşlar. Rengarenk. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar 80 arkadaşlar. Renklerini göstereyim. Şöyle burada Starliçe üç köklümüz var. Barış çiçeklerimiz var. Dua çiçeğimiz var. Antalyumumuz var. Şöyle göstereyim efendim. Burada kadife çelebilerimiz var arkadaşlar. Mis gibi kokar bahçesi olan balkonu için. Böyle hercai menekşelerimiz var. Burada minelerimiz var. Kekiklerimiz var. Ada çaylarımız, lavantalarımız, biberlerimiz var arkadaşlar, biberlerimiz. Bu da bodur karanfillerimizin fideleri. Şöyle göstereyim efendim. Burada gazanyalarımız var. Artık gazanyalar bahçelerde güneşi seven çok yıllık bir bitkidir. Kaybolsa bile tekrar gelir. Şöyle çingene şalvarlarımız, ıtırlarımız var. Burada küpelimiz, reyhanımız, ipeklerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Parlak Mustafa'larımız, tül çiçeklerimiz, hosteslerimiz var. Petunyalarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine hercailerimizin renkleri var. Aslan ağızlarımız var. Horoz ibiğimiz var. Rozetimiz, vapur dumanımız var.
Şu İlerideki var ya, köşedekiler.
Burada yine Bodrum papatyalarımız var.
Onlar olur mu içeride? Dışarı balkon.
Burada çilli begonyalarımız var arkadaşlar. Siyah kauçuğumuz var. Şöyle göstereyim. Mor salkımlarımız mis gibi kokuyor. Burada Arap küpesi var. Siyah küpemiz var. Burada bodur begonvillerimiz var efendim. Burada melisalarımız var. Poligallarımız var. Bodrum papatyalarımız, para çiçeklerimiz, haseki küpelerimiz. Şöyle göstereyim efendim. Burada hercai menekşelerimiz var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Fesleğenlerimiz, yine aslan ağızlarımız, küçük hanımlarımız var.
Burada açelyalarımız var. Güllerimiz. Bodur begonvil, bodur kılıçlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim. Hanım çantası. Şöyle sindirellamız. Solanumuz. Bu da yeni gene cam güzellerimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada Monstera deve tabanımız var. Zamiyamız var. Kavuçuklarımız. Şöyle göstereyim.
Küçük bir saksı bunlar da masa üstüne koymalı.
Şöyle bodur karanfillerimiz var. Sarısı var, beyazı var, pembesi, kırmızı renklerimiz mevcut. Afrika menekşelerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Burada yıldız sardunyamız ve gül sardunyamız bir adet mevcut. Şu şekilde. Burada 11 ay çiçeklerimiz. Şöyle göstereyim efendim. Burada yine minelerimiz. Burada acem halılarımız var arkadaşlar. Şöyle geleyim. Burada levisiyamız, küçük hanımımız, şöyle sukulentlerimiz, kılıçlarımız. Şöyle göstereyim. Bir adet paskalyamız var. Şöyle bonsaimiz, aşk merdivenlerimiz. Kalp kalbe karşılarımız var. 150. Şöyle göstereyim. Şöyle asterizimiz var 150. Şöyle göstereyim efendim. Burada da yine begonvillerimiz. Şöyle göstereyim. Sandavilyalarımız. Bunlar da sardunya fideleri, ortanca fideleri arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada petunya, askılı petunyalarımız var. Şu şekilde renklerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rengarenk balkonlara bayram öncesi süslemenin tam zamanı arkadaşlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. Artık tomurcuk yapmaya başladılar. Kaktüsler. Şunlar aşk merdivenlerimiz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde.
Oldu, sağ olun.
Şöyle begonvillerimiz. Katmerli, sarı, mor, pembe. Burada grevilyalarımız var. Dış mekan bitkisi, yıldız yasemin, ful yasemin var. Ahududumuz var, böğürtlenimiz var, sarmaşık güllerimiz, sellikalarımız, çarkıfeleklerimiz var arkadaşlar. Burada limon çamımız, leylandimiz var, melisalarımız var. Burada lavantamız, kanayan kalp kızılay çiçeğimiz var. Kırmızı olan, beyazı değil arkadaşlar. Grevilya. Burada ortancalarımız var. Şöyle göstereyim, katmerli petunyalarımız. Şöyle. Tesbih çiçeklerimiz var arkadaşlar. Petunyaların, şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı arkadaşlar. Burada yaban mersini var. Apelitun çinçanı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Güllerimiz var. Artık güller yavaş yavaş renkler belli ediyor artık. Şu şekilde. Şöyle göstereyim efendim. Leylaklarımız mis gibi. Mis gibi arkadaşlar. Biberiyemiz var. Fırçalarımız artık tomurcukta. Şöyle göstereyim. Manolyamız var. Sarı yaseminimiz var. Isparta gülü pembemiz var. Arap yaseminimiz var. Böğürtlenimiz var. Kırmızı iri açan gül var. Kırmızı küçük açan, pembe, beyaz pompon güllerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde efendim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın efendim.